Başarılı şarkıcı Tan Taşçı ve menajeri Burdur'un Bucak ilçesinde trafik kazası geçirdi. Yaralanarak hastaneye kaldırılan ünlü şarkıcı ve menajerinin hayati tehlikesi bulunmazken hastanedeki tedavileri devam ediyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Güçlü sesi ve yorumuyla geniş bir hayran kitlesine ulaşan başarılı şarkıcı Tan Taşçı ve menajeri Ecmel Kayahan Burdur'un Bucak ilçesinde trafik kazası geçirdi. Tırla çarpışan cipteki şarkıcı Tan Taşçı ve menajeri ve yanlarındaki bir kişi ağır yaralandı. Ecmel Kayahan idaresindeki otuz dört G P P altı yüz otuz altı plakalı cip Bucak Antalya Karayolu Bölge Trafik Denetleme İstasyonu yakınında aynı istikamette ilerleyen Murat Bedir yönetimindeki on beş N K altı yüz on altı plakalı tıra arkadan çarptı. İhbar üzerine kaza yerine yüz on iki acil sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan cipteki şarkıcı Tan Taşçı menajeri olduğu öğrenilirken Ecmel Kayahan ve yanlarındaki Mahmut Emre sağlık ekiplerince Bucak Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hayati tehlikeleri olmadığı belirtilen Tan Taşçı'nın ve diğer iki kişinin hastanede tedavilerin sürdüğü öğrenildi. İşte olay yerinden ilk görüntüler. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.